Cloudpunk uzun zamandır istek listemde duran ve merak ettiğim bir oyun oldu. Oyunun gereksinimlerini benim bilgisayarım kaldırmadığı için şu sıralarda almayı düşünmüyordum. Ama geçen Cadılar Bayramı indirimde yine gereksinimlerimin yetmediği bir oyun olan Mad Max'i yani en olmadı iade ederim diyerek aldım ve sabit 60 FPS'i gördükten sonra oyunu bitirdim ve halen de oynuyorum. Bu aklımın bir köşesindeyken Cloudpunk indirime girdi ve yine aynı mantıkta, yani en olmadı iade ederim diyerek satın aldım ve yine 60 FPS alınca mutlu oldum. Gelin görün ki bu mutluluğum çok da uzun sürmedi. Oyun hakkında bildiğim kısıtlı bilgiler gelecekte geçtiği, gizli işler çeviren bir kargo kuruluşunun içinde geçen bir bilim kurgu hikayesi olmasından ibaret. Bir de görselliğin ışıklandırma olarak çok güzel olması. Hakkında bir videoya bile bakmadım çünkü oyunu merak ediyordum. Benim bu tarz garip bir özelliğim var. Merak ettiğim şeyin içeriklerine, görsellerine veya onun hakkında herhangi bir şeye pek bakmam. İşte bu huyum Cloudpunk'ta bana kötü bir şekilde yansıdı. Görsellik olarak oyunun ışıklandırmayla çok güzel gözüktüğünden bahsetmiştim. Ama modelleme olarak pixel art dediğimiz teknik seçilmiş ve bu yani en azından benim için 3 boyutluk açısından hiç hoş değil. Üstüne bir de karakterlerin ruhsuz, odun odun da hareketleri işin içine girince ben çok çabuk koptum oyunda. Karakterlerin odun odun hareketlerine birazdan daha detaylı değineceğim. Oyun bahsettiğim gibi Cloudpunk adı verilen kargoculuk kuruluşunda çalışmaya başlayan Rain adlı karakter ve onun içine karıştığı tuhaf olaylar etrafında dönüyor. Oyunun mantığı kabaca A noktasından B noktasına paket taşımacılığı. Geçirdiğim 4,5 saat dışında başka hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey. Yani tamam, yerleşkelere inip alakasız karakterler, satıcı veya yemek satan birileriyle konuşabiliyorsunuz ama bahsetmeye bile değmez. Bu A noktasından B noktasına gidişimizi de HOVA adı verilen uçan araçlarıyla gerçekleştiriyoruz. Uçan araç fikri ilk de kolay olacaktır hissiyatı verse de durum öyle değil. Gelin görün ki araba kullanmak garip bir şekilde zor ve rahatsız edici. Araç yukarı aşağı sağa ve sola gidebiliyor ama garip bir hantallık var. İster istemez bir yerlere çarpma durumu olasılığınız var. Yani özetle araç kullanmak pek keyifli değil. Haritada mekanikçi görünce bir geliştirme vardır dedim ama olan geliştirmeler ya kozmetik ya da sadece aracı hızlandırmaya yarayan şeyler. Oyunun ana mekaniğinden keyif alamayınca bu insanı çabuk sıkıyor ve bari konudan keyif alayım dediğim zamanda da biraz önce bahsettiğim o odunsuluk devreye giriyor. Arkadaşlar, karakterler bayağı odun odun, onları seslendiren elemanlar metinleri okurken döngüye girmiş bir şekilde sıfır mimik ile yaylanıyorlar. Bu yüzden konuya da kendimi veremiyorum. 3 boyutta piksel artı tercih etmememin sebebi de bu. Az önce seslendiren elemanlar dedim. Evet, bu oyunda seslendirme de var ama konuşmalarda ruh yok. Yani şunu bir dinler misiniz ya?
Else.
Okay, drive on.
We don't really know Rob Banks.
No one does. He's fictional.
Which instrument does he play?
Whichever you like best, Camus.
I like Viola.
Raina güya karşısındaki güvenliğe çaktırmaması gereken bir durumda güvenliğin duyabileceği bir mesafede yapay zeka arkadaşına az önce yalan söylediğinden bahsediyor. İşte tam burada oyundan koptum ve bu metinleri yazmaya başladım. Yani seslendirmeliğin kötü olması bir yana bunun oluş biçimi de çok saçma. Normalde oyunu bitirip inceleme yazmak niyetindeydim ama bu güvenlik ile konuşma sahnesinin sonrasında dar bir alanda araç kullanma kısmını görünce ben bu oyunu kaldıramam deyip çıktım ve bitirmeyi de düşünmüyorum. Bu videoyu neden hazırladın o zaman diye soracak olursanız dürüst olmak gerekirse kendime uğraş arıyorum. Ayrıca metin yazma ve anlatım yeteneğimi de güçlendirmeye çalışıyorum. Cloudpunk'ı indirimde 10-15 TL arasında görmediğiniz sürece almanızı tavsiye edemem. Şu anda Steam üzerinde 39 TL ve bence bu paraya bu oyun alınmaz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.